Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün de sizlerle birlikte yepyeni bir videoda karşınızdayız. E, iki gün video atamamıştım. E, video e, şey Minecraft'tan challenge yapmaya çalıştım ama bir tanesi silindi, diğerinde aksaklıklar oldu. Ama bugün inşallah aksaklık olmazsa devam ediyoruz ve başlayalım. Evet, şimdi hemen buradan ağaçları kırıyoruz. Keşke Minecraft'ta kurumuş ağaç olsa. Onları kırardım. Hemen şunları kırayım. Hı. Şu ağacı hemen bir kırsam mı? Bence de. Üstte şeyler var. Üst köşelerde. Can, açlık durumu. Bunlar daha fazla bence. Ay, kırmızı. Evet, tipimizi hemen göstereceğim. Yakışıklı bir karakter. İşte burada. Neyse, devam edelim. Kırıl susam kırıl. Hemen şunları alayım. Evet, aldım. Hıa. Bu ağaçlar ne kadar da değişik. Ömrüm ağaç kırmakla geçecek Minecraft'ta. Balık da avlayacağız. Yani çok güzel şeyler yapacağız. Hayatta kalacağız. Hemen şunları kıralım. Bu ağaç çok değişik. Bence bu kurumuş bana göre.
Evet, devam edelim. Ah, düşmüş burada. Geldin mi? Oho, bu ne ya? Elime bir şey aldım. Ekeyim seni. Oho. Kocaman ağaç. Birleşmiş. Yani birleşmiş ağaç. Onu da kıracağım, birleşmiş ağaç. Oho, çok değişik ağaçlar. Şu anda karakterimiz acıktı. Acıkıyor. Titriyor o şey. Yorulmuştur ya. Eliyle kas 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 kas. Nereye kadar? Elma çıkmıyor şu şey ağaçlardan. Alayım, kırayım hepsini. Evet, şimdi kırık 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 bir sürü odunumuz olacak. Sen de ekeyim. Ve inek. İlk yapmam gereken şey ineği avlamak. Hıa! Hıa, gel buraya inek. Yapışmışsın oraya, kurtarayım seni. Gel Allah. Allah, kaçamazsın. Maden buldum. Gel. Maden bulmuştum. Oho, kontrol. Süz inek. Bir şey çıkmasa sinirlenirdim. İnek, senin neslini tüketmeyeceğim, merak etme. Karakterimiz acıktı. Evet, şimdi rotamızı hesaplayalım. Maden dediğim yer şurası. Şu okla olan yer. Bunları çiğ çiğ yemeyeceğim tabii ki de. Ya hemen şu craft'tan şunları yapalım. Uf be, altmış dörtlük oldu. Bununla ne yapıyoruz? Tamam. Bir craft. Bir sürü de çubuk.
Hmm. Ama ev yapmalıyız. Ev içinde şu toprakları kullanacağım. Sonra geliştireceğim. Bu sadece geçici, zombilerden korunabilmek için. Oho, karakter acıktıkça acıkıyor. Ben bu karakterle nasıl başa çıkayım? Ama ya gerçekten de hak veriyorum. Çok yorulmuştur. Hemen. Of. Heh. Evet, şimdi şuraya koyup şunu da yok şuraya. Evet, taktiğim hep böyledir. Hı. Havada uçan toprak yaptım. Minecraft'ta bu normal. Ya da sen kal da. Ya karakter acıkıyor. E, ev yapmazsan ne yapacaksın karaktercik? <clears throat> Karakter. Ve hemen taş devrine göndereceğim. <clears throat> Yani taş devri dediğim. Hayır, son bir tane. Evet, meşale de yapacağım. Şöyle küçük minik bir ev. Craft'ımı oraya koyayım. Hmm. Kapımı da yaptım. Şuradan da bir giriş olsun. Evet, şimdi bu ne? Oo, ne istiyor? Yaptım. Ha ha ha. Hmm.
Bunun içine şunu koyabiliyoruz. Hey, almak istiyorum. Hı, aldım. Evet, sen kal böyle. Etlerimi mi koysam? Bir tane koyayım. Ya da alayım. Yiyor bu hemen. Hey, yapmayı unuttum. Hmm. Hmm. Evet. Akşam oluyor. Ben durar mıyım? Hayır. sekiz tane taş kazacağım. bir, iki, hemen ekran ışığını açayım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tamam. Bakayım kaç tane. Tam sekiz. Çok iyi. Hı. Geldim eve. Hemen şuradan bir tane. Oh, yaptım. Fırın yaptım. Ve hemen şunu pişireyim. Çünkü karakter açlıktan bayılacak bir durumda. O ısınıyorum hem. O dö, dö, ısın ısın, oh. Eğil böyle. Bu ne? Hı, tamam. Evet, pişti. Ateşi harlayayım. E, ateşi harladım ben. Neyse. Hayır.
Ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Bir şey oldu ama. Hı. Sandım orası kırıldı. Ona ne koysak? Evet, küreğimizi koyduk. Manzaramız. Ama burada ne yakabiliriz de şu. Şu olur. Hmm. Yer altına inip biraz taş kazsam. Bu ne şimdi? Granit. Evet, buraya gelmişim. Hı. Başarısız olduk. Hı. Evet, durduruyorum ve sabah olduğunda devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, başladık ve kötü bir haberimiz var. Burada bir tane Aa, okçu! Aa, git! Aa. Şurada yüzdükleri için hiçbir şey olmuyor. Orada da bir creeper. Creeper'ın yanına gitmeyeceğim. Hemen şuna gününü göstereceğim. Gel buraya. Oh! Oh! Kaç!
Oh, saldırıya uğradık. Ama on can az. on can dolmuyor. Ama benimki doluyor. O zamana kadar sandık yaptım. Şuraya da tohum koyayım. <laughs> Evet, ters tohum. Evet, hız yayınları gücü. Aa, hala duruyor. Böyle fake ata ata. Arkadaşlar iyi bir fikir değil. Orada creeper var. Ona saldırmak en iyi fikir. Ya da gerek kalmaz. Of, creeper değilmiş ya. Tüh, hapı yuttuk. Ah ah. Aa, bir de küçükleri. Küçükleri çok hızlı. Aa, ne geliyorsun? Allah! Ah, ah. Git ah! Beni ısıramazsın. Aa! Aa! Köylü bu. Demek ki oradan gelmiş. Orada bir köy olmalı. Onu ikinci bölümde çekeceğiz. <clears throat> Oh, gözünün önünde biftek yedim. Kıskandın mı? <clears throat> Evet, usta atlayıcı gücüyle atladım. Uf, atlayamadım. Doğru. Karanlık. Maden. Madenim nerede benim? Ben burada maden görmüştüm. Hem de kömür. Biraz araştırayım arkadaşlar.
İnşallah creeper yoktur. O mu değil. Sandım o. Ah! Oradan aşağı düşülür mü arkadaşım? Bir toprak alacağım. Başka türlü olmuyor. Oho, kiremitim vardı ya. Neden ak- edemedim? Arkadaş, arkadaşlar buldum. Az önce zıplayamadığım yerden yürüyerek geçtim. Buna inanır mısınız? Öyle oldu. Hemen kırayım. Evet. Yuppi, kömür madenim. Hepsini bir seferde alacağım. Çünkü buraya çıkamam. Bir daha o zahmet. Hı, olmaz. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar. İkinci bölümü tabii ki de gelecek. Böyle bırakmayacağım. Hemen şunu da alayım. İkinci bölümde o zombinin işini bitireceğiz arkadaşlar. Okçu. Okçu öt, senin işin bitecek. Evet arkadaşlar. Bakayım o ne? Bu videodan da bu kadar. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bye bye.